Gel.
Savcım, Kadir Karaca geldi. Görüşmek isterler ama...
Gönder gelsin bakalım.
Buyurun.
Hayırdır Kadir Bey?
Bak savcı bey, Yaman Bey, makamınıza olan saygımdan dolayı sakince konuşacağım. Melike'yi bir daha üzmeyeceksin.
Ben mi üzüyorum Melike'yi? Bak bu benim hayatta en son yapmak isteyeceğim şey. Ama ben senin gibi adamları o kadar iyi tanıyorum ki. Hatta şu an ne yapmaya çalıştığını da çok iyi biliyorum. Sırf sizin soyadınızı taşıyor diye onu aileden sanıyorsunuz. Sen anneni de soyadınızı da kullanıyorsun Melike'ye karşı. Hatta onun bütün hayatını kontrol etmeye çalışıyorsun. Ama boşuna.
Asıl ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Onun zayıf noktasından yakaladın. En çaresiz anında yardım eli uzatıyormuş gibi yaptın. Senin en başından derdin neydi biliyor musun? Melike'nin aklını karıştırmaktı, biliyorum ben.
Acaba aklında ne vardı da ben karıştırıyorum ha?
Melike'yi artık rahatsız etme.
Bak sana son defa söylüyorum Kadir Karaca. Bir daha Melike ile ilgili sakın bana emir vermeye kalkma. Bak ben senin o peşi sıra peşinde gezen ayak takımı adamlarına benzemem.
Çek artık ellerini üzerimizden. Biz davamızı kendi bildiğimiz gibi yürütürüz. Merak etme.
İşte şimdi belli oldu senin asıl derdin. Sen başından beri bu davanın çözülmesini istemiyorsun. Başından beri aydınlanmasını istemiyorsun. Ya sen neyin üstünü örtmeye çalışıyorsun ha? Neyi saklıyorsun?
Savcım, savcım bir sorun mu var? Sesinizi duydum da.
Yok bir şey. Beyefendi gidiyordu zaten.
Yaman savcım,
Başsavcım, hoş geldiniz.
seni Melike Karaca dosyalarından almak durumundayım.
Nasıl yani? Anlamadım neden?
Al kendin bak. Bana bunlar gönderildi. Belli ki aranızda özel bir münasebet var.
Böyle olmaz Yaman, biliyorsun.
Kim gönderdi bunları size?
Kim olduğu belli değil.
Siz benim hakkaniyetten ödün vereceğimi, adalet yolundan şaşacağımı nasıl düşünürsünüz?
Düşünmüyorum Yaman. Haysiyetinle oynayacak bu haysiyetsizler belli ki. Ben de araya girdim o kadar.
Ama buna izin vermiş oluyorsunuz. Beni bu dosyadan alarak o haysiyetsizlerin önünü açıyorsunuz. Bunu yapmayacaktınız.
Yaman, bana da mı kafa tutuyorsun?
Hayır, size değil başsavcım. Size saygım sonsuz. Ama mazur görün kızgınlığımı.
Yaman, ben diyeceğimi dedim. Diğer dosyalarda sana kolay gelsin.
Çok oldun sen Kadir Karaca. Çok.
Gel.
Kadir Bey, istediğiniz çiçekleri getirdim.
Oo, işe daldım bak, davete geç kaldım, sağ ol. Ben çıkıyorum.
Beyefendi buraya bu şekilde giremezsiniz. Çıkar mısınız lütfen?
Dur dur, tamam sen çık. Kapıyı da kapat. Ne oluyor?
Bu kadarını yapacağını ben bile düşünemezdim biliyor musun? Ulan sen ne adi, ne şerefsiz bir herifmişsin be.
Bana bak, düzgün konuş. Ne oluyor?
Ne olur konuşmazsam, ha? Ne yaparsın? Hadi buradayım işte, karşındayım. Adliyede değiliz. Savcı da yok karşında. Bu sefer itiraf edeceksin Kadir Karaca.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne itiraf edecekmişim?
Cengiz'le işbirliği yaptığını. Beraber planladınız değil mi? Ha? Abini sen öldürdün.
Bana bak, düzgün konuş.
Melike'ye aşıktın. Abini ortadan kaldırman gerekiyordu. Sen de onu yaptın. Sen var ya, kendi öz abinin katilisin.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ben abimi nasıl öldürebilirim ha? Nasıl?